Herkese merhaba. Bu videomuzda soğutucu sistemler ekleyeceğiz. Geçen videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son iticileri eklemiştik. Şimdi Cooling Designer komutuna yararlanarak soğutucularımızı ekleyeceğiz. Create Circuit dediğimizde bizden başlangıç bitiş noktalarını istiyor ve deliğin ilerleme komutlarını istiyor. Bildiğiniz gibi. Create Point dediğimizde yine bir nokta belirlememiz gerekiyor. Nereden vereceğimiz için. Bu noktaya tıkladığımızda görüntüyü karşımıza alıyoruz. Eksen olarak X'te 10 ya da daha fazla verelim. 40 verelim. Z'de de yine 30 verelim. O 350 oldu. 30 vererek noktamızı belirliyoruz. Bu giriş noktamız. Noktamızı belirledik burada. Şimdi yine buna tekrar aynı mesafe uzaklıkta eksi 35 ya da kaç demiştik? 40'a tekrar bir tane nokta tanımlıyoruz. Noktalarımızı tanımladık giriş çıkış olarak. Şimdi giriş olarak ilk noktamızı seçiyoruz. Y ekseninde ilerlemesini istiyoruz. Görüntüyü buraya alarak daha net göreceğiz. İticilerimize çarpmamasına dikkat ediyoruz. O yüzden ilerlememizi kısa kısa yapacağız. 50 milim ilerledik. Daha mesafemiz var. İlerliyoruz. 80 ya da daha kısa mesafeden dönebiliriz. 60'tan ilerliyoruz. Çizdik. Şimdi X eksenine geçiyoruz. Buradan da 80 ilerlesek nasıl olur? Buradan 90 ilerliyoruz. Tekrar Y eksenine geçiyoruz. Burada uzun bir çizgi gerekiyor. 250 geldik. Bakalım iticilere çarpıyor mu? Çarpmıyor mu? Güzel. 260 olsun. Tekrar X eksenine dönüyoruz. Gördüğünüz gibi yön bu tarafa dönüyor. Bunu ters çevirmek için flip direction, yani yön değiştirme komutunu kullanıyoruz. Burayı da yine 240 diyebiliriz.
Buradaki mesafeleri de hesaplayarak aynı noktaya simetrik bir şekilde dönmemiz gerekiyor. Buradan 40 geldik, 60 geldik. 40, 80, 120, 240 doğru seçenek. Tekrar y eksene dönüyoruz yön değiştirerek. Buradan 260 gelmiştik. Tekrar çiziyoruz. Yine x eksenine geliyoruz, 80. Buraya 70 yaptık galiba. Evet, şimdi son komut içinde çıkış noktamızı belirliyoruz. Çıkış noktamızı seçtiğimizde de tam simetrik görüntü oluşamadı ama alelacele çizdiğimiz için bir yolluk istikametimizi belirlemiş olduk. Yolluk kanalımızın çapını buradan belirliyoruz. 8 uygundur bizim için. Değiştirme imkanımız var. Onaylıyoruz. Onayladığımızda gördüğünüz gibi yolluk kanalımız oluşmuş oldu. Tabi bu içinde delinmiş bir şekilde gelmeyeceği için bunların delinme patlama yüzeylerini gerçekleştireceğiz, oluşturacağız. Bunun için Drill and Plug Hole seçeneğini kullanacağız. Patlaması gereken yüzeyi seçiyoruz ve hangi deliğin patlaması gerektiğini seçiyoruz. Örneğin bu iki delik bu yüzeyden delinerek oluşması gerektiği için bu yüzeyi patlatmamız gerekiyor. Onayladığımızda gördüğünüz gibi bu delikleri o yüzeye uzattı. Aynılarını diğer delikler için de yapacağız. Tabi patlamasını gerekmesi için yüzeyi seçiyoruz. Yine buradan delinmesi gerekiyor ya da buraya patlaması gerekiyor. Onaylıyoruz. Evet, bu iki deliği de oluşturduk. Son bir iki deliğimiz kaldı. Onu da buradan deleceğimizi düşünerek bu iki delik için onaylıyoruz. Son iki deliğimizi de patlatmış olduk. Bunu açarak daha net bir şekilde göreceğiz şu an. Parça aç dediğimizde yolluk sistemimiz bu şekilde. Buradaki deliklerin kesişme noktalarını ayarlayacağız şu anda. Over Drill seçeneğinden mesafelerini ayarlayacağız. Bu iki deliğin kesişme mesafesinin geçme miktarı 5 milim geçmesini istiyoruz. Deliğimizde kullanacağımız kesici takıma göre belirleriz. Bu ikisi için de aynı şekilde. Onaylıyoruz.
Gördüğünüz gibi bu şekilde uzattı, matkap uçlarını gerçekleştirdi. CTRL Tab seçeneğiyle montajımızı geri dönüyoruz. İçinde de yine oluşmuş olduğunu görüyoruz. Üst yüzeydeki soğutucu kanalımızı oluşturduk. Şimdi Show and Hide'dan üst plakamıza yerleştirdik. Ve şimdi aynısını Transform Circuit seçeneğiyle yukarı taşıyacağız. Taşı diyoruz. Bir kopyasını oluştur. X yüzeyinde mi yoksa Y mi Z mi? Onu biz belirliyoruz. Burada Z olarak ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu mesafe bizim için yeterli. Onayladığımızda gördüğünüz gibi iki plaka içinde soğutucu sistemleri aynı şekilde yerleştirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda artık kalıbımızın son aşamalarını göreceğiz. Meme eklemeleri, soğutucu kanal tıkamaları ve rekor eklemeleri gibi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.